Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Güncellemeleri kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son sahnelerde gerilim tavan yapıyor. Figen, Reyhan'a Aslı'nın onun için iyi biri olmadığını söylerken, Reyhan kararlı duruyor ve derin bir kuyuya atılsa bile Aslı'ya geri döneceğini söylüyor. Aynı zamanda Aras yine başını belaya sokuyor ve Metin, annesinin emriyle onu kurtarıyor, fakat Murat'ın öfkesi kontrolsüz bir şekilde patlıyor ve Aras'ı sakinleştirmeye çalışırken onu vuruyor. Tüm bunların arkasında ise Reyhan'ın bir zamanlar çocuğunu bir trafik kazasında kaybetmesi ve Aslı'nın kalp sorunu nedeniyle o çocuğun kalbini alarak hayatta kalması gibi yürek burkan bir gerçek yatıyor. Bu yüzden Reyhan, Aslı'yı kendi kızı gibi görüyor, ancak Aslı'nın biyolojik annesi Hülya, durumu para kazanmak için kullanıyor ve bu yüzden kendi kızıyla bile çatışıyor. İlerleyen bölümlerde, Aras'ın hayatının kurşun yarasından sonra tehlikede olmasını, Reyhan ile Aslı arasındaki bağın güçlenmesini, Hülya'nın açgözlülüğü yüzünden her şeyi kaybetme riskini, Murat'ın intikamının tam bir aile savaşını tetikleyebileceğini ve Aslı'nın sağlığının herkesi derinden sarsacak yeni komplikasyonlarla karşılaşabileceğini öngörüyorum. Peki sizce sırada ne olacak? Tahminlerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın.